Almamış, rüşvet vermemiş, kimseyi kandırmamış.
Veysel Tiryaki, Altındağ, Ali Bey bir saniye.
Evet, tamam.
Altındağ Belediye Başkanı Veysel Tiryaki hattımızda. Veysel Bey iyi akşamlar.
İyi akşamlar, iyi akşamlar efendim.
Sağ olun. İddialar vardı. Barış arkadaşın iddiaları herhalde onlar için bağlanmak istediniz efendim.
İyi,
Buyurun, neler söyleyeceksiniz? Buyurun efendim.
açıkçası şeyi hiç duymadım. Yani televizyon izlemedim. Sadece arandım böyle bir haber yapılıyor diye. İddiaların ne olduğu söylenirse hemen cevap veririm ama söylenmeden de tahmin ettiklerimi,
Ben söyleyeyim mi?
Yok yok, bir saniye, bir saniye.
duyduklarımı...
Şöyle yapalım Sayın Başkan. Barış çok kısa bir özetle Sayın Başkan'a.
Tamam.
İddialar nedir?
Sayın Başkan iyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Belki beni göremiyorsunuzdur.
Yok, göremiyorum.
Tamam.
Televizyonda yok, izlemiyordum.
Tamam peki Barış Yarkadaş konuşan benim. Sayın Başkan sizinle ilgili Bolu'nun Fasıl Köyü'nde orman arazisine çiftlik kurduğunuz, yapı izni olmadan villa inşa ettiğiniz, belediyenin araçlarını evet, belediyenin araçlarıyla asfalt döktüğünüz, çiftliğe sulama kanalı açtığınız ve Altındağ Belediyesi'nin işçilerinin bir kısmını buraya götürüp çalıştırdığınız yönünde özellikle muhalif gazetelerde birkaç gündür yayınlanan haberleri gündeme getirdim.
Evet. Tamam, konuları cevap... Bak, cevap vereyim.
Peki.
Bugünkü Nefes ve Sözcü gazetesinde bu haberler yine vardı. Buyurun.
Buyurun. Tamam peki. İddialar bunlar efendim. Neler söyleyeceksiniz?
Bakın, şimdi ben kendim Boluluyum. Bu dediğiniz ev 20 dönüm bir arazi üzerine 15 yıl önce yapılmış, kardeşimin üzerine ve ailemize ait olan içinde az sayıda hayvan beslediğimiz bir yer. Eğer bu arazinin 1 metrekaresi 2B arazisi ise, 1 metrekaresi ormana ait ise, ormandan satın alınmış ise, ormandan kiralanmış ise bu arazinin tamamını içindeki müştemilatıyla, ahırlarıyla beraber devredeceğim. Eğer bunlar tespit ispat edilirse, tespit edilirse namusum ve şerefim üzerine söz veriyorum. Bu bir. O bölge, ben kendi memleketim benim. Okuduğum, büyüdüğüm, doğduğum memleketim. 1 metrekaresi devletten, devlete ait bir kamu kurumundan ne kiralanma, ne tahsis, ne 2B arazisi olarak alınmış bir arazi değildir bu bir. İki, 15 yıl önce kendim tarafından, ailemiz tarafından yapılan, içinde bir ahır ve iki tane evin olduğu, bir ahır ve iki evin olduğu bir arazidir. Bu haberler niye çıkıyor? Son günlerde, 15 yıl önceki bir olay, son günlerde sendikayla görüyorsunuz, işçi sendikası, hizmet iş sendikası, Hak İş'e ait bir takım olaylar nedeniyle bunlar kasıtlı çıkarılıyor. Bakın resim gösteriliyor. Belediye arabası. Orada bir tane o araba, oranın o arabanı gidip çekerler buradan arabayı. O arazide bir tane araba kullanılmadı. Kardeşim bakın, 20 yıldır belediye başkanıyım. Ben tanınan bir insanım ve helal haram noktasında hassas bir adamım. Bugüne kadar da beni tanıyanlar Ankara'da da herkes tanır. Türkiye'de de birçok insan beni tanır. Biraz yazık, günahtır. Bu haberler kasıtlı para vererek yaptırılan haberlerdir. İnsan bir defa sormaz mı ya? Bir insanın onuru, şerefi bu kadar ucuz mu? Bu arazilerin
Veysel Bey bir saniye. Sayın Başkan bir
Sizi
bakın
dakika, Barış bir dakika.
gazeteciler aramadılar mı?
Barış bir dakika, Barış bir dakika, bir saniye.
beni hiç kimse aramadı bugüne kadar.
Sayın Başkan, Sayın Başkan Sayın Başkan müsaade buyurun.
Bugüne
Veysel Bey şimdi bir kere yani parayla haber yaptırıldı falan şeklinde ithamlarınızı gazetecilik mesleği yapan bir kişi olarak onu kabul etmiyoruz ama şöyle şunu söyleyelim.
evet. Ya ben
Şimdi bugün mesela gazetelerde bu haberler çıkınca siz buna tekzip yolladınız mı, itiraz ettiniz mi? Bu konuda bir hukuksal çalışma başlattınız mı efendim?
bak şöyle açıkçası ben bugün görmedim de ya bu haberleri vallahi görmedim.
Nasıl görmediniz efendim? Önünüze basın danışmanınız yok mu? Getirmiyorlar mı?
Yok, ben bugün görmedim. İnanın bugün görmedim. Bugün biraz da tatildi belki.
Bugünkü Nefes gazetesinde çok ayrıntılı yazmış arkadaşlarımız ya da Sözcü'de de vardı.
Ya bakın ya şimdi ben Nefes Gazetesi'nden duyduğum bir gazete de değil. Ben tekrar söylüyorum ya, gayet açık. İnsan beni bu haberleri yaparken bir kere aramaz mı ya? Bir kere aramaz mı? İki, mesela geçenlerde bir video izlettiler bana yakın bir zamanda, bir hafta 10 güne kadar.
Ben bir şey söyleyebilir miyim?
İki tane işçi, bakın iki tane işçi diyor ki bizi zorla götürdüler, çalıştılar. Ben arkadaşlara sordurdum. Ya söylediği arazi adres yanlış. Söylediği mekanla buranın arasında 60 kilometre var. Mesela diyor ki o bana izlettikleri videoda kilitli parke getirdik belediyenin arabasıyla. Benim arazimde bir tane kilitli parke yok. İkincisi asfalt diyorsunuz. Bakın 15 sene önce, 10, 11, 12 sene önce Bolu'da Abat Kavşağı'nda karayollarına, inşaat karayollarına asfalt döken bir firmadan alınmıştır. Faturası vardır, ben yarın ibraz edeyim, 38 bin lira para ödenmiştir. 12 yıl önceki bir olay. Ya Ankara'dan Bolu'ya asfalt mı götürülür? Hangi akılla söylüyoruz? 200 kilometre bir yol. Ve bunlar 15 yıldır niye gündeme getirilmiyor? Ve bunları arasalar bu haberleri yapan insanlar şu anda son günlerde çıkmasının nedeni benim özellikle 6-7 aydır sendikayla ilgili, işçilerle ilgili, işçilerin tamamı şu anda benim yanımda. Verdiğim mücadeleden dolayı kasıtlı yaptırılan haberlerdir. Tekrar söylüyorum ama insanın onuru şerefi var. Siz burada haber yaparken ya Bolu'da orman arazisi kiraladı, satın aldı, işgal etti, ruhsatsız yaptı.
Titriyor bu görüntü.
Benim evlerim özel idareden ruhsatlı bina, ruhsatlı binalardır.
Sayın Başkan, Sayın Başkanım, Veysel Bey, Veysel Bey bir dakika, bir ağır ağır gider, bir saniye.
Ben size söyleyeyim.
İzninizle ne olur Barış bir saniye dur.
Bir isim
Tamam.
Bir şey söyleyeceğim bir dakika. Siz şu anda ekran görebiliyor musunuz Sayın Başkan?
Hayır, göremiyorum.
Ya çevrenizde hiç televizyon yok mu? Bir dakika, bir dakika, bir saniye Barış'cığım, bir saniye.
Mahmut Alan'ı tanıyor musunuz?
Televizyon yok mu efendim etrafınızda hiç?
Benim bulunduğum evimde yok televizyon.
Şimdi bizde bir görüntü var da bu fotoğrafla ilgili şey, sizin eviniz bu mu? Onu merak ettim. Çünkü gerçekten tam ormanın içinde böyle ya ağaçlar kesilmeden oranın yapılma ihtimali yok yani.
Ya bak ya bak aziz kardeşim.
Bu eviniz orası mı acaba? Buyurun.
Bak tekrar söylüyorum. Aziz kardeşim.
Buyurun.
Ya bu Bolu'da bütün evlerin zaten orman içi. Bunlar tarla. Benim yanımda şu anda 40-50 dönüm daha tarla var ya. Hemen bitişiğimde.
Anladım. Peki.
Buralar tarla, tapulu tarla, tapulu, tapu tahsisli değil, işgal değil, orman arazisi değil.
Ben bir şey söyleyebilir miyim?
Tapulu insanların ekinini ektiği, biçtiği yer. Benim şu anda evimin olduğu yerde 8 dönüm ekilen arazim var benim.
Anladım. Peki.
Sayın
Ben
Fotoğrafı
Şu anda da ben bunu
Başkanım, bir dakika.
o zaman özetleyeyim sizin söylediklerinizi.
ekiyorum.
Anladığımı doğru anlamış mıyım acaba?
Bak bina,
Burası benim tapulu, özür dilerim Sayın Başkan. Burası benim tapulu yerimdir. Yeni de değildir. Aileden gelen bir mülktür. Burası bana
bak bir cümle söyleyeyim. Bir cümle söylemiş. Ya bu ruhsatsız yok. Bunu özel idare orada Bolu Özel İdare Müdürlüğü. Burası mücavir alan dışı olduğu için özel idarede bu binalar ruhsatlı mı değil mi diye, bu ev, ahır ruhsatlı mı değil mi diye sorulabilir ya.
fotoğrafı çeken kişi.